Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arena of Valor oynayacağız. İlk defa başlıyorum yani. Lazerli onlar oynuyordu.
Eline sağlık.
Ben de oynayayım dedim.
Dördüncü seviyeye ulaştı.
Bakayım nasıl bir oyun.
Daha da güçlenme düşman belirdi. Hazır ol.
Evet. Gel lan buraya.
First Blood.
Arkadaşlar bu arada ben Google hesabımla hesap açtım.
Yeniliğe dokunarak canını doldur.
İsmimi kendim ben böyle yapmadım. Yoksa ben kendime isim koyardım.
Bu bir düşman kulesi. Kuleler kahramanlara yüksek hasar verir. Kulenin menzilinden çık.
Tamamdır.
Takım arkadaşların bir araya geldi. Düşman kulesini yıkın.
Tamam. Şöyle yıkalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Yıkıyoruz. Gel lan buraya.
Has destroyed a tower. Harika.
Evet arkadaşlar yıktık.
Burası düşman üssü. Yok et ve zafere ulaş.
Şimdi düşmanları yok edelim. Aslında iyi oyun ha. Evet.
Zafer senin.
Ha, şunu da mı yok edeceğiz? İşte bu be. Biz kazandık arkadaşlar. İşte bu. Victory. Devam etmek için ekrana dokunduk. Saat 20:13 gibi geçiyor. Güzel güzel. O iki seviye olduk. Ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar 2 Ocak oldu 2022. Herkesin yılı kutlu olsun. Evet, internette kötü bir şey yok şu an. Evet, 72, 92, 97, 100.
Arena of Valor'a hoş geldin. Zafer için savaş.
Vay.
Savaş sırasında kuleni koru.
Üstünü koru.
Üç koridordan düşmana doğru ilerle ve yoldaki düşman kulelerini yok et.
Arkadaşlar bu arada artık video çekerken yüzümü falan göstermeyeceğim.
Son olarak zafer kazanmak için düşman üssünü yok et.
Eskiden hep yüzümü gösteriyordum, artık göstermeyeceğim. Tamamdır. Yok edeceğiz. Biz neredeyiz şimdi?
Takım arkadaşların toplandı. Birlikten kuvvet doğar. Buradan.
Yeteneği öğrenin. Şimdi diyor ki sen şuradan git. Aa, şurada yalnız VS şeyi var, iyiymiş. Ben diyor ki şuradan git.
Selamun aleyküm kardeşim.
Üste dönüş yarıda kesildi. Düşmanları alt edip altın kazan ve dükkandan eşya satın al. Dikkat et. Kulenin menzilinden çık. Kulesine saldır.
Kaç kaç lan, kaç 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 kaç.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Arkadaşlar kaçıyoruz. Yoksa kulede var ya bize gebertecekler. Yanımda olsun.
First blood.
Gel lan buraya. Ben var ya bu kuleyi 2 dakikada gebertirim ha.
Üste dönüş yarıda kesildi. Tekrar dene.
Kaç lan. Arkadaşlar öleceğiz. Yenileyim canımı. 80. Şuraya geçince canımız daha çok doluyor. Aha. Arkadaşlar kuleleri yıkılıyor.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık. Üste dönüş. Doğuştan yeteneklisin.
İşte bu be arkadaşlar, yendik.
Düşman kulesine saldır.
Şunları açalım. Seviye veriyormuş.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Uy.
Yeterli altına ulaştığında eşya satın alarak daha da güçlen.
Biraz vuralım.
Üste dönüş yarıda kesildi. Tekrar dene.
Uuu, canımız yalnız var ya yükseliyor arkadaşlar.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Hasar verelim. Lan ben nereye hasar verdiğimi bile bilmiyorum arkadaşlar.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Şöyle yumruk atalım. İşte bu. Hasar veriyoruz arkadaşlar.
Kulenin menzilinden çık.
Kontrol.
Üste dönüş yarıda kesildi. Tekrar dene.
Aa, ejderha çağırdı.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Şuraya da bir tane çağıralım.
Üste dönüş yarıda kesildi.
Şurada çağıralım bir tane. Şunun şeyini arttıralım. İşte bu kırıldı arkadaşlar. Şunu kıralım.
Dikkat et.
Şimdi sıra bunda herhalde.
Kulenin menzilinden çık.
3500 canı var ya.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Oğlum bizim canımız gitmiyor ki.
Kulenin menzilinden çık.
Ölümsüzüz lan biz.
Dikkat et. Kulenin menzilinden çık.
Şöyle vurayım şuna.
İyi iş çıkardın.
Şunları açalım.
Düşman üstüne saldır. Dikkat et. Kulenin menzilinden çık. Dikkat et. Kulenin menzilinden çık. Üste dönüş yarıda kesildi. Tekrar dene. Üste dönüş yarıda kesildi. Tekrar dene.
Şimdi oğlum bir çağıramadım 2 saattir. Bir saniye şunu bir çağırayım.
Üste dönüş yarıda kesildi. Tekrar dene.
Kazandık mı? İşte bu. Arkadaşlar kazandık, çok iyi ya. Ana şarjım bitti. 5 ve 5.
Yok, istemiyorum aga. Hayır hayır, oynamayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.